otuz yıldır belki daha fazladır minyatürle ilgileniyorum ama toplam onları e, ilgiyi toplasam tesbih herhalde bu kadar kısa bir sürede geçti. Tesbihde olan minyatürlü tesbihlerle özellikle padişahların veya farklı figüratif konuları e, çok çok ilgi duydu, ilgi duyuyor. Ve bu beni de çok memnun ediyor. Çünkü aynı zamanda minyatürü de tanıtmış oluyorum. Biliyorsunuz Türk geleneksel sanatlardan en önemli olanlardan bir tanesi minyatürdür. Ve bu şekilde minyatür de tanıtmam sağlamış oluyor. Keza tesbihte de çok güzel görünüyor ve gören insanlar çok zevk alıyor. Çok hoşlarına gidiyor. Şimdi eğer padişahların serisini yapıyorsam otuz altı tane padişahımız var. Dolayısıyla otuz altı habbe tane oluyor. Bunun otuz üç tanesi normal. İmameden sonra, ki imame genelde Osmanlı sancağı yapıyorum. İmameden sonra üç tane ek oluyor. O üç tane birinci, ikinci, üçüncü padişahları portresini yapıyorum. Arkasında da onların tuğralarına mümkün mertebe aynı detay yapmaya çalışıyorum. Yaklaşık her bir tesbih tanesi iki veya iki günden daha çok zamanım alıyor. Bir kere bunu keyifle yapmak lazım. Bütün o pozitif enerjinizin, o güzel duygularını ve o ihtişamı orada o enerjiyi vererek size onu canlandırabiliyorsunuz. Sadece bir mesleki bir şeyi ben yapıyorum, boyuyorum. Kesinlikle e, o duyguyu veremezsiniz. Ve ben onu yapmaya çalışıyorum. Onun için bir tesbih yaklaşık bir buçuk aydan daha fazla bir zaman alıyor. O bittikten sonra sabitleştirmesi için mine ile veya benzeri e, koruyucu e, maddelerle bunu fırınlanıyor, sırlarla fırınlanıyor ve yaklaşık bir tesbih iki ay buluyor.